Bak şimdi yeni dervişim çocuklar. 85 senesi. Ya yeni dervişiz. Ne şeyhten doğru dürüst haberimiz var, ne tarikattan doğru dürüst haberimiz var, ne Kur'an'dan haberimiz var. Allah'ım rast götüre gidiyorsun. Şeyh İstanbul'da, ben buradayım. Mümkünatı yok, bana karışamaz. Öyle bir hava var içimde. Oraya gidince şeyhin huzuruna el pençe duruyoruz. Kapıdan çıktık mı gene Sarı Özcan. İstediğin gibi. Ama tekkeden içeri girdiğimiz zaman ulan sahtekarmışız biz bayağı o zaman ya. <laughs> Bir motor bisikletim var. Onu verdim. Bir de 56 ekran televizyondan meşhurdu o zamanlar. 56 ekran televizyon. Gittik televizyoncuya. Bir tane televizyon aldık. Ne için? Bir araba alacağım. Murat 124. Adam dedi ki motor alırım. Bir de 56 televizyon alırsın bana dedi. Arabayı veririm dedi. Murat 124. Bu dünyalar benim oldu. Bir turda boşluk var. Onunla biz İstanbul'a gittik. Faik bilir onun keyfini ne kadar güzel kullandığımızı. Bir tur boşluk var ama direksiyonda da. Yaptıracak paramız yok zaten. Öyle onunla İstanbul'a giderken bizim Faik arkada oturuyor. Dedi ki ya dedi baba dedi biraz da müsaade et biz keyif yapalım arabayla dedi. Ben de arayıp da bulamadım şey. Hemen indim dedim buyur. Bir bindi araba gidiyor böyle. Dedi ya direksiyon mu çıktı? Dedim hayır <laughs> çevir. Bir tur, bir tur böyle tap, bir tur böyle. O zaman da burada araba yok. İşte o arabayı aldığımız zaman mahallemizin <clears throat> üst mahallede bir tane kadıncağız vardı. Biz de genciz. Şöyle baktı arabanın içine. Aa dedi. Dur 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 dedi bana. Araba senin mi dedi. Sokakta 3 tane araba var ya da 5 tane araba var o zaman. Dedim benim. Yani böyle kolumda çıkarttım şöyle direksiyon atıyoruz. Ulan Murat Üzümlü zannedersin ki Rolls Royce kullanıyoruz ha. E dedi ne yapıyorsun dedi arabayla. Geziyorum dedim. E beni de gezdirsene dedi. Hemen nefsim iki baktım takla attı buradan oradan. 8-10 tane tilki kafamda. Daha sonra dedim. Şimdi akşam namazını kılıyorum. Karı aynı şeyi söylüyor. Yatsı namazında aynı şeyi söylüyor. Uyudum gece. Rüyamda kadın geliyor. Ben ona doğru gidiyorum. Elimi şöyle uzattım. Bir el yakaladı elimden. Şöyle kenara çekti. Bir şamar koydu, yataktan kalktım. Vallahi de billahi. Yanıyor yanağım. Ulan dedim kim vurdu bana? Ben Sarı Özcan'ım yani öyle kolay kolay tokatlayacak adam değilim. Eli gördüm bir tek. Buranı görmedim. Ama uyandım.
Bir iki gün sonra İstanbul'a gittik. Rüyası olan, böyle rüya anlatılır mı? Anlatılır mı? Ayıp bir şey, anlatılmaz. Efendi senin rüyan var mı hocam? Yok dedim. Yahu dedi bak, Evliya tokadı dedi, Şefkat tokadı dedi. Alınmamak lazım değil mi dedi. <laughs> Anladım. <laughs> İşte böyle adam lazım bana.